Merhabalar, ismim Yakup Aksoy. Boğaziçi Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Girişimcilik Vakfı'nın Fellow programına başvuru yapma sebebim, çok küçük yaşlardan beri girişimciliğe ilgi duymamdır. Girişimcilik Vakfı sayesinde farklı alanlarda kendilerini, kendilerini kanıtlamış olan kişilerle beraber olmak ve bu kişilerin deneyimlerini ve izlenimlerini edinmek istiyorum. Bizim kültürümüzde çok güzel bir söz vardır. Kişinin yaptığı yapacaklarına referanstır. Ben de bu söze binaen bugüne kadar girişimcilikle alakalı yapmış olduğum birkaç tane faaliyeti anlatmak istiyorum. Boğaziçi Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin gerçekleştirmiş olduğu girişimcilik yarışmalarına katıldım. Burada bir girişimcide ne gibi özelliklerin olması gerektiği ve, ve bir girişimin nasıl bir yapıya sahip olması gerektiği ile alakalı detaylı bilgiler edindim. Bunların dışında Sefa Merve'de çalışıyorum ve bu şirkette Growth Hacker olarak e, iş hayatıma devam ediyorum. Bu şirketle beraber İrlanda'daki Google ve Facebook ofisini gezdim ve buralardaki e, çalışanların nasıl bir yapıya sahip olduğu ve bu şirketlerin hangi e, işlemleri yaptığını gördüm. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Farkımız özgürlüğümüz, cesaretimiz, girişimimiz olsun.